Bütün vatandaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan Türkiye'nin her santimine selam saygı gönderiyoruz. Her santimine. Çözüm odaklı bir politika izlediğimizin artık herkes farkında. Hangi sorunun nasıl çözüleceğini en iyi bilen partinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu artık herkes biliyor. Dolayısıyla var olan sorunlar nasıl çözülür? Siz sorunu dile getirin, çözümü de söyleyin. Saray iktidarı çözümü bilmiyor, bari işteyse bizi dertten kurtarın diyorlar. Evet, Türkiye'de yaşayan her vatandaşı dertten kurtaracağız. Yaşadıkları ızdıraptan kurtaracağız. Bu memlekete huzuru, adaleti getireceğiz, getireceğiz ve getireceğiz. Buradan bütün vatandaşlarıma söz veriyorum. Yüz binlerce ailenin suyu kesik. Yüz binlerce ailenin doğalgazı kesik. Yüz binlerce ailenin elektriği kesik. Bütün vatandaşlarıma söz veriyorum. Geliri olmayan veya düşük gelirli hiçbir hanenin elektriği kesilmeyecek. Doğalgazı kesilmeyecek, suyu kesilmeyecek. Bu sözü bütün vatandaşlarımın, bütün vatandaşlarımın bir köşeye yazmasını isterim. Bir köşeye. Aile destekleri sigortasıyla hiç kimse kışın ortasında soğukta donmayacak. Susuz kalmayacak, elektriksiz kalmayacak. Bu sözü veriyoruz. İktidar sahipleri veremezler. Çünkü sarayda su kesilmez. Sarayda elektrik kesilmez. Sarayda efendim doğalgaz sorunu çıkmaz. Herkes orada çok rahat. Bir eli yağda bir eli baldadır. Ama sıradan bir yurttaşın, geliri olmayan bir yurttaşın bu sorunları var. Onları çözeceğiz değerli. Mültecilerden, mültecilerden, sığınmacılardan şikayet var. Onları da söyledim. En geç iki yıl içinde onları davulla, zurnayla, onların kendi özgür iradeleriyle kendi ülkelerine göndereceğiz. Hiç kimse bundan endişe etmesin. Ama iktidar sahipleri yabancıların üç milyon altı yüz bin resmi rakama göre yabancıların burada kalmasını istiyor. Bu Türkiye'nin geleceği aslında çok ciddi bir sorundur. Eğer bir beka sorunu diyorsanız asıl beka sorunu budur. Bunlar yarın çoğalacaklar ve bu insanların hiçbirisinin sosyal güvenliği olmayacak. Ne olacak bu insanlar? Geleceği düşünmeyen bir idarenin ülkeyi sağlıklı yönetmesi beklenemez. Dolayısıyla bütün vatandaşlarıma sesleniyorum.
üç milyon altı yüz bin Suriyelinin buraya gelişine kim imkan verdi? Kim yanlış politika izledi? Eğer şikayet ediyorsan yabancılardan, benim elimden işimi aldı diyorsan sandığa gittiğin zaman göreceksin orada. Altı oku göreceksin, vicdan rahatlığı içinde altı okun altına mührünü basacaksın. Ve göreceksin en geç iki yıl içinde bütün göçmenler, bütün mülteciler kendi ülkelerine onurlu bir şekilde gidecekler. Biliyorsunuz bir televizyon programına katıldım. Sayın Uğur Dündar davet etti. Kendisi saygıdeğer, duayen bir gazetecidir ve onun programına katıldım. Sonra olanlar hepimizin malumu. Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar. Benim için beyefendiler geleceklermiş. Şimdi halkım beni iyi dinlesin. Tane tane anlatacağım. Vatandaşımızın ne olup bittiğini anlamasını istiyorum. Bu paramiliter artıklar daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Her şeyin temelinde aslında tek bir şey var. O da para. Çok para. Doymayacakları kadar para. Halkımızdan çalınan bu para. Doymadıkları, elde ettikleri para, halkımızdan çaldıkları para. Ve bu parayı çalan beşli çeteler var. Bu arada beşli çete dediğime bakmayın siz. Bunların kod ismi beşli. Aslında bunların sayısı binlerce. Biz bunun da farkındayız ve bunu da biliyoruz. Kuruşu kuruşuna uzman arkadaşlarıma hesaplattım. Bu saray iktidarı sırasında devlet hazinesinden bunlar ne kadar para çaldılar? Hesapladık. dört yüz on sekiz milyar dolar. Bu iktidar döneminde çalınan, bu çetelerin çaldığı, mafya artıkların çaldığı, uyuşturucu baronların çaldığı dört yüz on sekiz milyar dolar. Sonra çıktım, çok açık ve net bir şekilde söyledim. Tahsil edeceğim rakam budur ve defterinize yazın. Sizden dört yüz on sekiz milyar doları iktidarımızda tahsil edeceğiz ve alacağız.
Önce, önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Bir sonraki aşamaya geçtiler. Bu işin içinde bazı medya organları da, medya organlarını da bu işin içine soktular. Bunların hapislerden çıkan mafyaları var. Mafya artıkları var. Satın alınan araştırmacıları var. Medya ünlüleri var. Satın alınan gazetecileri var. Tüm bunları yöneten merkezleri var. Sureti muhalefetten görünüp bir sürü insan da var bunların değirmenine su taşıyan. Yani işin özeti var oğlu var. Her türlü operasyona başvurdular. Ama bilmedikleri, anlamadıkları bir şey var. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Bir daha ifade edeyim. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Teşekkür ederim. Kararımdan, kararımdan dönmedim. Tabii. Kararımdan dönmedim. Kararımdan dönmedim. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Yeni bir şey değil. Uzun zamandır bu tehditler var. Şimdi bu kürsüden bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Be çakallar, siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan. Hodri meydan, gelin görüşelim. Gelin bakalım. Açıkça söyleyeyim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Trolleriniz beni yolumdan çeviremez ve durduramazsınız. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Gençlerimizin geleceğidir bu para. Bu ülkenin doğmamış bebeklerinin parasıdır o para. Bu ülkenin parasıdır o para.
Alacaksınız o parayı, her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu. dört yüz on sekiz milyar doları bunlardan alacaksınız. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Oturumu kapatıyorum.